Bu var ya beni uyuz etti ya.
Sen öptüğün kuş çatıya atıyor kardeşim. Öpmeden bırak kuşu.
Öpme, öpme.
<laughs> Bırak yere bırak.
<laughs> Öpme Kadir.
Öpme oğlum. Kuşlar öpüyor. Kuşlar yanlış yere gidiyor. Bak ya.
Bu dişi mi erkek mi?
Dişi bu abi.
Dişi.
Allah rahmet eylesin.
Bu kuş hangi kuş biliyor musun abi?
Hangisi?
Geçen Hacı abinin oraya bir takım mezarlık beyaz çıktı ya.
He?
Şöyle getirdi ya çocuk diyor ben takım kuşlarıma
Onun beyazı.
He.
güveniyorum. O dişi beyaz.
O beyaz.
Kim getirmişti bu kuşu?
Neydi o çocuğun ismi ya?
Gebze'de mi oturuyordu? Halik miydi? Halik mi? Neydi?
Halil, Halil.
Halil değil ya.
Neydi ismi? Halil miydi? Neydi?
Ne var file zaten.
Adam dedi ki alın uçun dedi, memnun kalırsınız dedi. Biz de o kuşları verdik işte, bunu aldım.
He.
Bununla işini.
Kim getirdiydi ya bu kuşu?
Neydi o çocuğun ismi ya?
<coughs> İsmail abi yanında oturuyordu ya. Sen tek oturuyordun. En sağda İsmail abi yanında biri oturuyordu.
He.
O.
Nere, nere, nerenin adamıydı o?
Tam bilmiyorum abi.
Bizim buranın
Alçak uçuyor ama gelip gelip gidiyor sürekli, yokluyor. Yanına kuş atsam sineğe de çıkıyor. Bugün en iyi performans veren maviydi.
<clears throat> E siz bunları takım almamış mıydınız?
Aynen.
erkeği benim orada.
Erkeği Yunus abinin aldı. Erkeği çok yaşlı abi. Bir de ekeleşmiş. Kendi kaldıramıyor.
Onu damızlığa çektim.
Allah abi her an atlayabilir.
Bu attı ya ondan.
Çekti.
Gel kucağımıza oyna.
Değişik ya. Nerede insan varsa oraya iniyor. Sabuni konuşuyorduk abi senin telefondayken. Salmışlar köpeği. Geçen bir tane kuş attık abi. Şu mavi branda var ya.
Evet.
Onun orada tavuk besliyor adam. Bir tane hastalıklı kuş vardı. Hastayken kırgınlaşmıştı. Kurumaya girmişti. Attık oraya. Dedik belki ölür. Kuşu gör şimdi cin gibi. Adam, ver, adam vermiyor kuşu.
<laughs>
Vallahi ya orada kuş. Adam kuşu vermiyor.
Ulan ne adamsın Kadir ya.
Dedik belki ölür, götürdük oraya attık.
<laughs>
Günah değil mi oğlum sen kuşu götürüyorsun oraya?
Üç gündür ben onu çalacağım oradan yani.
<laughs>
Vallahi çalacağım.
Çalacağım.
Çalacağım mı?
He?
Nasıl çalacağım? Adamın kapıları var.
Ne olmuş? Bir şey yarıp kirli falan olmuş. Adam iki, iki tane tavuğun yanında güvercin besliyor. Bari gelsin bir tane daha vereyim takım olsun.
<laughs> He, kuş kırıldı diye adamın kümesine at.
Ya, kuş ölecekti. Allah çok kendini böyle kendini böyle büzmüştü.
Ya onu bize versin ya bizi verir takım olsun.
Dedim herhalde ölür. Götürdüm oraya attım. İki gün sonra dedim bakayım ölmüştür belki. <laughs> Baktım cin gibi.
Onu geri çalacağım.
<laughs>
Çalacak mı? Şimdi git çal hatta.
Ha, vermiyor. Şimdi olmaz.
Sabah sabah.
Ya o bize versin ya bize bir tane kuş vererek takım olsun bari onu besleyek.
Vallahi bari bir tane ver, takım olsun yavru alsın. Tavuk beslemek de olmaz.
Niye sen besliyorsun tavukların içinde kuşları?
Ya o önceden mi? Ben pes, beş, beslediğim tavuk neydi? Bu kadar bir şeydi. Cüce kuşun daha bu kadarcık bir şey.
Paçalı değil mi?
He, güvercinden küçük ama.
Kuş daha büyüktü.
Vallahi güvercinden daha büyük ama. Bir akşam gidin Alper'le o kuşu alın.
Sigara da içmiyor ya.
Babam diyor ilk defa seni bu kadar erken kalkarken gördüm.
Ben hiç uyumadım. <laughs>
He. Ben duymuyorum ki. Ben de tamam öyle ettim. <laughs> Geriye sakat mı? Saat altıyı kırk iki geçe bizim kapıda.
Nasıl uyandın Özgür?
Yunus abi de ben uyandırdım. Allah razı olsun.
Uyumadım.
Oğlum benim alarmım saat altı buçuğa kuruldu. Altı buçukta çaldı, ben uyandım. Sen beni alt, altı, altıda aramışsın. Yarım, bırak da yarım saat daha uyku uyuyayım da.
Uyantar kuş severim. Komutan ne geldi kimseyi sevmem.
Hadi hazırlan, saat iki üç gibi otogara gideceğiz.
Sen soru içecek mi abi?
Hı?
Öyle.
Sen soru içecek mi?
Ha?
Ben de öyle söylüyordum.
Bir orada var yer var.
Aç karnına sigara içemiyorum ya. Nalet geliyor ya.
Vallahi ben de içeyim.
Ha?
Ne? Biraz abi iki tane hazır kuşum var şu an tüyde.
Çağırın abi beni hazırlara işte.
Hazırım, hem de sağlam hazır. Ha. Oturup bir keyif verecek kuşlar ama tüyde. Biri boyun tüyünde, biri kanat tüyünde. Kanat diziyor.
Öyle.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Ha?
Niye batıyorsun?
Ne çıkartıyor?
E, sopayı vur çıksınlar kendileri.
Kafaya vursam uçar, kuşu bozar. Sen kafayı mı yedin? Bir de kuş çıksın şimdi.
Senin gibi kuşu olamıyoruz abi.
Olamaz.
<laughs> Kuşu oraya götürüyorsun bırakıyorsun.
Ha.
Sana diyorsun çalacağım.
Ne yapıyor? Kuş iyileşmiş. Ben ölecek diye attım onu.
Eh seni be. Maşallah be.
Lan alçak uçuyor otuz metre tırmandı ha, yemin ederim.
Maşallah maşallah.
Alçak uçuyor otuz metre tırmandı.
İki tane vurdu mu? Vurdu.
Gördün mü?
Maşallah.
Saat beş
Aa, ibikli çıktı. Lan in lan in, sen çıkma lan sen çıkma. Lan sen sıkıntılısın. O bir kalkarsa akşam on. Bir abi şey söylüyordu. Bizim beyazlar vardı ya, ibikliler.
Ya.
Turgay'ın. Abi altıda kaldırdık. Akşam saat onda indiler. Şuraya araba çektik.
O ne onu? on birde indi kuşlar.
Ya başımıza oynuyor ben dedim. Beni çok seviyor. Şuraya araba çektik abi. Işık vurduk öyle indirdik. İnmiyorlardı.
Kim diyorlar?
Vallahi inmiyorlardı. Işık vurduk, kör ettik, gözlerini düştüler.
Saat onu elli geçe indiler. Hiç unutmuyorum.
Onu yirmi, yirmi geçe.
elli geçe.
Kimse inanmıyor ama.
İlk sefere güzel.
Bak bu kuş var ya, yavruyken uçurtulmuş olsaymış da şu kuş.
Üstüne koyarmış.
Yemin ederim var ya çok güzel olurmuştu.
Adam yatırdı mı?
Yani kuşu yavruyken kovalamamışlar bu kuşu. Kadir.
Billah.
Yavruyken kovalamamışlar bu kuşu.
Bir zaman sonra sökmüş yatırmışlar.
Körelmiş kuş. Tamam mı? Yani bilmiyor. Şu anda bile uçmayı bilmiyor bu kuş.
Kuşa gel.
Ama yavruyken uçurtulmadığı için.
Gel gel yemek olacaksın gel. Neyse. Evet iniş yaptı.
Kuşta cevher var ama yavruyken kovalamamışlar.
Sürekli atlıyor baksana abi.
İşte yavruyken kovalanmamış kuş o yüzden lan.
Köreltmişler kuşu.
Lan gidip oraya düşme. Tamam. Normalde kuş hedefe düşer, geldi buraya düştü. Sakin ol lan.